Herkese iyi akşamlar. Öncelikle telefonların sesini kısalım lütfen. Hazır mıyız? Buyurun hocam, genel bir değerlendirmeyle başlayalım.
Evet, bugün tabii maç başlangıcı bir önceki maçtan dolayı arada 3 gün olması, tam 3 gün bile değil baktığımızda, yani 3 günü tam toparlamadan yeni bir maç koyuldu biliyorsunuz. Bir sonraki maça da 5 gün ara var. Yani bu maçı biz yarın da oynayabilirdik. Bugün biz bir sakat vermeyebilirdik. Ama bu yapılan kötü planlama Galatasaray takımının bugün bir en önemli oyuncularından biri sakatlanmasına yol açtı. Sallai da sakatlandı. Devrede iki değişiklik yapmak zorunda kaldık. Maça başlangıcımız iyiydi. 4-4-2 dizilişiyle oyun içerisinde rakibimizin de daha geride savunma yapması, çok rakibimize pozisyon vermeden 3-0 yakaladık. İlk yarının sonunda yediğimiz gol rakibimizi ikinci yarıya biraz daha tabii ki iştahlı başlamasına yol açtı. Devre arası yaptığımız tabii iki sakatlık, iki değişiklik bu bizi olumsuz olarak geriye götürdü. Yani genel olarak baktığımızda bugün özelinde giren oyuncularımızın her zaman verdikleri katkı bizim için önemliydi, değerliydi. Hep bunun altını çizerdik. Giren oyuncular gerçekten oyunu devam ettirdi, takıma önemli katkı verdi ama bugün baktığımızda bunun tam tersini gördük. Yani oyuncu değişiklikleri bizi hep olumsuza götürdü. Ve maçın sonunda da yediğimiz bir golle 2 puan kaybettik. Tabii ki buradan maçı kaybetmek birincisi, ben hep her zaman söylediğim gibi bu benim sorumluluğum. Maçı berabere bitirdik. Yaptığımız oyun içerisindeki hamleler, dizilişler, rotasyon diyebiliriz. Bazı oyuncularımızı oynatmadık. 4 gün 5 sonra bir daha maçımız var. O yüzden bunların tabii kararını veren benim, oyun içi kararları veren benim. Birincisi tabii ki benim, eğer puan kaybettiysek birinci sorumluluk benim. Ama oyun içerisinde de bu maçı bitirecek güce, kaliteye sahiptik. Bence ikinci yarı ne atak yapabildik, ne defans yapabildik. İkisini de yapamadık. Ve günün sonunda son dakika golü. Yani rakibimiz de 3-2 sonrası net bir şekilde kalemize gelmedi ama son dakika gelen top gol oldu. Burada çok baskı da yemeden, bir şey de yemeden saçma sapan bir gol yedik ve burada 2 puanı kaybettik. Bu anlamda üzüntülüyüz ama bize tabii ki ders olacak ve oyuncularıma ders olacak. Bazı oyuncularıma daha çok ders olacak bir gece yaşadık. O yüzden bunları tabii ki ilerisi için kendimiz değerlendireceğiz ve bununla ilgili kendi içimizde, yani Bir rotasyon tabii ki, yani ben rotasyon adını da vermek istemiyorum. Tabii ki bütün oyuncularım değerli, bütün oyuncularım önemli. Üst üste maç oynayan takımı burada kullandık ve değiştirdik. Ama dediğim gibi genel olarak özellikle maçın sonuna doğru daha iyisini yapmamız gerekirdi. Burada da dediğim gibi tam olarak istediğimiz oyunu oynayamadık ve sonunda da kötü bir gol yedik. Önemli bir ders bizim için.
Tibet Bey.
Tibet Töre, TRT Spor. Hocam 63. dakikada yaptığınız Kaan Ayhan ve Berkan Kutlu hamlelerinden sonra oyun içinde bazı oyuncuların tam anlamıyla görevlerini anlayamadığını biz fark ettik. Jelert ve Jakobs'la bir konuşmanız oldu ve orada iletişim eksikliği olduğunu düşünüyor musunuz? Ve maçın geri kalanında olumsuz anlamda sizin için bir dönüşü oldu. 3-3'e geldi maç. Oradaki iletişim kopukluğunun buna neden olduğunu düşünüyor musunuz?
Yo, onunla yani zaten direkt olarak yerleştiler. Yani dikkat ettiyseniz yani dizilişi anlayamadınız mı? Anlamadım.
Jelert'in ve Jakobs'un orada anlayamadığı göründü.
Jelert sol önde oynadı. Jakob sol arkada oynadı.
İlk bir 5-10 dakikalık bir periyotta
Yo, direkt olarak öyle oynadılar, öyle yerleştiler.
size sorduklarını gördük biz yukarıdan ama o şekilde.
Yok yok, direkt olarak Jelert sol önde oynadı, Jakobs sol bek oynadı. Yani onun dışında bir şey olmadı zaten. Bir karışıklık da olmadı. Yani bilmiyorum sizin neyi gördüğünüzü tam olarak bilmiyorum.
Evet, Çağatay Bey.
Hani Jelert arkada mıydı?
Jelert öndeydi ama Jakobs'un da size karşı nerede oynayacağım?
Tamam yani zaten Jelert önüne koyduk, Jakobs arkadaydı.
Tamam.
Yani farklı bir şey olmadı. Ben mi farklı bir şey gördüm diye o yüzden soruyorum yani. Jelert'i sol bek olarak mı gördünüz?
Size sanki tam anlamıyla anlayamadıklarını sordular gibi geldi.
Yok, diziliş çok netti çünkü. Girdi, Jelert sol önde oynadı, Jakob arkada oynadı, Barış diğer taraftaydı. Yine aynı dizilişimizi oynadık. Jelert sol önde oynadı, Jakobs arkada oynadı. Daha sonra Jelert'i sağ tarafa aldık, Barış'ı sola aldık. Orada öndeki oyuncuları değiştirdik ama diziliş olarak hiçbir değişiklik olmadı.
Çağatay Bey.
Çağatay Çelik, HT Spor. Hocam PAOK maçında da skor 1-0 iken oyunun temposunu düşürmek istediğinizi ifade etmiştiniz sonrasında yaptığınız açıklamada. Bugün de Kasımpaşa tempoyu yükselttiği anlarda Galatasaray zorlandı. Siz burada nerede bir zafiyet görüyorsunuz acaba?
Bence çok farklı iki maç oldu. O maçta oyun üstünlüğü daha çok bizdeydi. Rakip kaleye gidip pozisyonlara giriyorduk. Ve kaçırdığımız goller sonrası rakibimize, kalemize gelme şansı olmuştu. Yani o yediğimiz gol dakikalarında. Ama bugün yani rakip kaleye gidemedik, topu tutamadık, devamında savunma yapamadık. Çok net pozisyonlar vermedik tabii ki. Yani 7 tane pozisyona girdi, 6'sını kaçırdı gibi bir şey olmadı. Çok net pozisyonlar vermedik ama bence iki maçın arasındaki fark bugün topu tutamadık. Yani özellikle ikinci yarının başında yani Mertens, Barış girdikten sonra da bunu tam olarak sağlayamadık. Devamında Berkan, Kaan girdikten sonra da bunu sağlayamadık. Yani topun bizde kalması önemliydi. Burada topu tutamadık. Dediğim gibi Rakibimize de net pozisyonlar vermesek de yani benim için yine yaşadığımız sıkıntılardan biri defans hattımızın yine geriye doğru kaçmasıydı. Davinson'un olmadığı senaryoda bunu çok fazla yaşıyoruz aslında. Yani savunmanın gerilemesi, Davinson olmadığı senaryoda bunu çok fazla yaşıyoruz. Yani bizim sıkıntılarımızdan biri de hem önde baskıyı yapamadık, hem top bizde kalmadı. Dediğim gibi oyun rakibin de net pozisyonlar üretemediği bir maça döndü ama yine yani 3-1'in avantajıyla daha rahat, daha güvenli ve özellikle topun bizde kaldı. Rakip kaleye de tehlike yaratacağımız bir oyun olabilirdi. Bir önceki maçta arasındaki fark bence orada çok net şekilde pozisyonlara giriyorduk.
Burhan Can Bey.
Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aslında altını çizdiniz biraz Davinson'un olmadığı senaryo diye. Nelson'un aslında uzun süredir rakip takımların baskı yönlendirmesi Nelson'un oynadığı senaryoda Nelson'a yönelik oluyor. Nelson'un daha çok topla buluşmasını sağlıyorlar. Davinson'un olmadığı senaryolarda önümüzdeki dönemde buna nasıl bir formül bulmaya çalışıyorsunuz?
Yani bir kere Davinson olmadığı senaryoyu ortadan kaldırmak için bugün Davinson'la başlamadık. Çünkü sakatlık riski olan, yani bundan önce sakatlık geçmişi olan bir oyuncu. 4 maç üst üste oynadı. 5. maçı oynatmak istemedik. Yani onu burada koruduk. Dediğim gibi yani bir Osimhen'i kaybettik bugün. Osimhen sakatlandı. Yani 3 gün sonra oynanan maç tam 72 saat bile dolmadan yeni bir maça çıktık. Bu senaryoda Davinson'u korumak istedik. Bundan sonraki şeylerde tabii ki yani Nelson oyun içerisinde savunma anlamında çok önemli işler yaptı. İyi bir savunmacı. Yani en iyi olduğu yer topu kullanmak değil ama hani burada çok kötü de kullanan bir oyuncu değil. Burada karar aşamasında bazen zorluklar yaşıyor. Rakip ona bıraktı topu ve çok fazla zaman zaman geriledi. Savunma arkasına attığı toplar oldu. Bunları biraz daha arttırabilirdi. Yani savunma arkasına attığımız toplarda çok rahat şekilde pozisyonlara girdik. Çünkü rakibin adam adama takipleri vardı ve özellikle koşular, savunma arkasına koşular hep bizim için tehlike yarattı. Hani oyun içerisinde bunları yapmaya çalıştı. Bazen kaleye döndü. Kaleciyle oynadığı pozisyonlar oldu. Tekrar girdik. Bir de oyun içerisinde belki bizim için yani Sara'nın yorulduktan sonraki ilk yarı çok oyun kurmaya girdi. Oyunu çözen oyuncuydu. Ama ikinci yarı Sara da yorulduktan sonra Yunus yoruldu, Sara yoruldu. Ondan sonra biraz daha zorlanmaya başladık ve burada yani stoperlerin daha çok oyuna girmeleri gerekti. Yani burada da daha iyisini tabii ki yapabilir. Bundan sonra yapacaktı.
Son soru buyurun.
Karar Gazetesi Olcan Çoksayar. İlk yarıda hücumda etkili bir Galatasaray vardı ama mücadelenin ikinci yarısında istatistiklere isabetli bir şut geçmedi maalesef. Bu açıdan aslında sizin teknik açıdan bunun sebebini değerlendirmenizi istesem.
Evet, biraz değindim ona aslında. Yani hem topu tutamadık hem yani bir oyunda birebir oyunları, yani Barış gibi bizim için hep etkili olmuş bir oyuncunun hem birebir oyunları hem Mertens gibi takımı hem hücumda yönlendirecek iki oyuncunun girdikten sonra kendi kalitelerinin altında işler yaptılar. Ve burada hücumda da Icardi zaten uzun zamandır maç oynamıyordu. İlk defa maç oynadı. Devamında Michy Batshuayi girdikten sonra o da tabii ki kendi kalitesinin altında kaldı. Bunlara baktığımızda hücum anlamında, hücumda yaptığımız değişimler, Yunus yoruldu, Yunus'u değiştirdik. Yani hücumdaki değişiklikler aslında bizim daha az üretmemize, topun hem bizde az kalmasını sağladı. Yani bireysel performanslarımız düşüktü. Rakibimizin de aslında çok büyük riskler alıp bize saldırmadı. Belli oyun düzeni içerisinde saldırdı bize. Ama tabii ki futbolda, yani futbolun şansı. Penaltıyı yani tam olarak %100 penaltı mı derseniz penaltı değil bence. Çünkü havaya zıplıyor, arkası dönük, kolu tam açık değil. Buna penaltı diyecekler veya eline çarptığı için bu penaltı olarak değerlendirilecek. VAR'ın çağırması doğru mu değil mi onu bilmiyorum. Ama yani oyuncunun tamamen bazen hazır ola durup havaya zıplamasını bekliyoruz veya havadan düşerken yani kollarını tamamen kapatıp düşmesini bekleyeceğiz. Çünkü kapatma eğiliminde kolu kendi yerinde aslında, yani çok açık değil, yani şu değil, bu değil. Yani burada ve elini kapatırken yakalanıyor ve arkası dönük. Yani bu pozisyonun penaltı olup olmaması tartışılacak bir şey. Benim gözümde, yani belki bazısı tartışmayacak, bu penaltı diyecek. Ama bize karşı çok rahat bir şekilde bu penaltıların verildiğini haftalardır görüyoruz. Bundan sonra inşallah daha objektif kararlar, yani geçen hafta Fenerbahçe maçında da %100 yanlış bir penaltı verildi. Ama ne VAR'dan döndü ne başka bir şeyden. Bugün VAR'ın oyun içerisine girdiğini görüyoruz. Etki ettiğini görüyoruz. O yüzden geçtiğimiz haftalar içerisinde hep yeni bir hakem verdiler. Aslında ilk defa büyük maça çıktı. Yani bu da önemli bir şey. Yani genelde bizim maçlarımıza veriliyor bu ilk defa büyük maça çıkacak hakemler. Yani bunları da değerlendirmek gerekiyor. Bu sonucu hiçbir türlü hakeme bağlamıyorum. Penaltıya bağlamıyorum. Kendi yaptığımız hatalara bağlıyorum. Ama haftalardır süren de Bizim aleyhimize verilen penaltı kararları var. Bundan sonra tabii ki penaltıysa penaltı verilecek. Buna hiçbir sözümüz yok. Bizim lehimize de aynı şekilde penaltıysa penaltı verilecek. Yani geçen haftaya baktığımızda Yunus'un ayağına gelen darbe daha net penaltıydı. Ama orada VAR karışmadı. Ya VAR protokolünü nasıl işlediğini öğreneceğiz. Çünkü bize gelip anlattıklarında farklı şeyler anlatıyorlar. Maçlarda farklı şeyler görüyoruz. İnşallah bununla ilgili de dediğim gibi daha kafamızın soru işaretlerinin az olduğu bir yere doğru gideriz.
Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.